Ortamlarda.
Unutmamışsın demek ki.
Unutabilir miyim? Her yere böyle ciddi giyinir gelirsin.
<laughs> Kavga edişlerine sanki lisede gibisiniz anne.
Annen lisede de böyleydi. Hep kavgacıydı.
Hayır değildim.
Öyleydin.
<laughs> Acaba doğru mu ki? Ex'ten next olmaz demişti ama. Yoksa oluyor mu? Ama ne olursa olsun annem de mutlu olmayı hak ediyor. Eğer onu mutlu edecekse olur.
Gel Büşra gel. Bunu ikna edemiyorum. Sen yap en iyisi.
Anne ben mangaldan ne anlarım?
Çocuk ne anlasın mangaldan? Ben yaparım, inatlaşma işte.
Ben yaparım. Bırak işte.
<laughs> Ben aranızda kalmayayım.
Ben yapacağım.
Ben.
Çok komiksiniz ya.
<laughs> Kızım gülme.
<laughs> Güldürmeyin bak beni de. <laughs> Ne oluyor burada? Ne kadar da mutlusunuz.
Baba?
Senin ne işin var burada?
Eski erkek arkadaşını da bulmuşsun. Ne işin var lan sen burada? Size ne? Bu soruyu soracak son kişi bile değilsiniz artık. Sayemde sizi boşadım zaten. Ha, boşadın demek. Böyle amaçlarla boşadın değil mi? Hı? Hı, böyle amaçlarla.
Baba sakin ol.
Sen karışma. Sen telefonlarıma bile bakmıyorsun benim.
Baba sakin ol dedim.
Bak bak. Bu adamı dövmeden buradan gitmem.
Buradan gidecek biri varsa o da sensin baba. Bizim hayatımızı mutsuz ettiğin yeter artık.
Ne diyorsun sen ya?
Hem her şeyi yapıp hem de narsist bir şekilde annemin üstüne gelemezsin. Bu annemin hayatı ve sen buna asla karışamazsın. Ben dolayısıyla da anneme bu konuda eziyet edemezsin. Buna izin vermem. Hem suçlusun hem güçlüsün. Unutma, sen sadece annemi aldatmadın. Beni de aldattın baba.
Kızım.
Baba kes şunu ve git buradan.
Bak senin için o adama hiçbir şey yapmadım.
Baba sen zaten o adama bir şey yapmaya hakkın yok. Ne hakkın var ya? Ya yeter ya. Hayata tutunmaya çalışıyoruz. Bunu mu engellemeye çalışıyorsun? Engelleyemezsin baba. Annem tabii ki de mutlu olacak. Senin arkandan mahvolacak, hasta olacak değildi o kadın değil mi? Ne zannediyordun sen? Arkandan bir şey yaşayacağız mı zannediyordun? Git baba buradan. Hemen burayı terk et.
Sen benim kızımsın. Bana böyle konuşamazsın. Annenle ilgili sorunlar bizim ikimizi ilgilendirir.
İlgilendirmez baba. Sen beni o evden kovduğun günden beri benimle ilgili de konum var. Seni de o konumun hiçbiri ilgilendirmez, tamam mı? Şimdi mi aklına geldi babalık yapmak? Sakın. Sana her zaman dedim. Annemle ilgili hiçbir konuda benim duygularımı kullanarak bir şey yapamazsın. Ben aptal biri değilim baba. Her şeyi görebiliyorum. Anladın mı? Hala sana baba diyorsam da bu annemin sayesindedir. Annemin öğrettiği saygı ve terbiye sayesindedir. O kadın ne olursa olsun yine de o senin baban diyor. Sen
Tabii tabii. Öyle diyor işte, seni dolduruyor. Sen ona iyi göreceksin, beni kötü göreceksin.
ne önemi var baba? Senin yeni bir ailen var zaten. Bizim hayatımıza müdahale etme baba. Git buradan. Git. Yeter. Biz hayata tutunmaya çalışırken bizi bir de sen darbe vurma. Ama biz her türlü bu hayata tutunacağız baba. Sen de göreceksin o gün. Bizi rahatsız etme. Bizim hayatımızda olma. Anladın mı?
Git buradan. Annemin arkadaşlıklarına, hiçbir şeyine karışamazsın baba. Bunu sakın unutma. Bir daha da karıştığını görmek daha istemiyorum. Eşim bekler. Sevgili kızım bekler. Git buradan. Anne. Anneciğim. Anne. Allah Allah, burada yok.
Ben size gösteririm. O adamı işinden edeyim de siz bir bakın. Avukatmış. Artık avukat değil.
Anneciğim.
Kızım geliyorum bir dakika.
Anne.
Efendim canım ne oldu? Üzerimi değiştirdim.
Anne ağlıyorsun görüyorum. Babam bize neden bunu yapıyor anne? Bizi istemeyen kendisiydi. Şimdi neden bize eziyet ediyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum anne. Ağlama sen de lütfen. Bir daha asla senin hayatına karışamayacak.
Asıl sen ağlama. Sen ağlayınca bak ciğerimden bir şey kopuyor gibi oluyor. Boş ver. O zengin hayatını yaşasın o kadınla. Biz burada mutluyuz.
Evet anne, mutluyuz ama bize karışmasın. Sana karışmasın. Senin hayatına müdahale etmesin. Seni mutsuz etmesin anne. Avukat amca da bir şey yapmasın istiyorum ben.
Yapamaz kızım. Olur mu öyle şey? Nerede yaşıyoruz? Oo, herkes birbirine bir şey yapsa yaşasa neler olurdu neler bu hayatta. Sen bunları sakın kafana takmıyorsun, tamam mı canım?
Tamam anne. Ben gereken konuşmayı zaten yaptım.
Aa, hadi bakalım toparlan. Yarın Gamze teyzen gelecek akşam yemeğine.
Ya gerçekten mi?
Evet onunla konuştum biraz önce. Boş ver. Biz hayatımızda böyle şey olacağını az çok tahmin ediyorduk. Babanı biliyorsun. O yüzden ona takılmadan yaşamaya çalışacağız.
Tamam anne, sen çok güçlü bir kadınsın. Umarım büyüyünce ben de senin gibi güçlü bir kadın olurum.
Umarım sen büyüyünce yanlış tercihler yapmazsın. Güzelce okulunu okursun. Kimse için hayatını engellemezsin. Benim dileğim bu.
İnşallah anne. Bu gördüklerimden sonra kesinlikle bir kadın okumalı ve mesleğini eline almalı anne. Kesinlikle bir erkeğe güvenmemeli.
Tabii ki kızım. Tabii ki. En önemlisi bu. Ama yine de Allah razı olsun dedenden ki bu ev bize kaldı. Yoksa halimiz haraptı biliyorsun.
Ama anne öyle olmadı. Allah da bize yardım etti. Kimsenin de bir meslek edinemediği, zamanında doğru yapamadığı için de eziyet eden birini, aldatan birini, şiddet uygulayan bir erkeği çekmek zorunda değil. Hayat bir şekilde yolunu bulur.
Aynen öyle kızım. Hayat bir şekilde yolunu bulur. Hadi sen kafanı takma bunları. Yat, sabah okula gideceksin zaten. Sonra da yemek hazırlarız beraber. Sen de bana yardım edersin.
Tamam anne, pijamalarımı giyip hemen uyuyorum.
Hadi kızım. Ben de gelirim birazdan. Hay Allah ya. Adama da ayıp oldu. Bir sürü laf işitti, bir şey demeden gitti. <clears throat> Arasam ayıp mı olur ya? Neyse arayayım şimdi, özür dileyim bari.
Efendim?
Kusura bakma. Yani sen de burada böyle geldin. Mangal falan yapacaktık. Ama rahatsız etti seni. Kızın babası diye de çok bir şey söyleyemiyorum.
Yok yok hayır, sakın siz sıkıntıya girmeyin. Lütfen. Bak gerçekten o zaman üzülürüm.
Ama ben çok mahcup düştüm size karşı. Yemek yiyecektiniz o kadar.
Aa, ne önemi var? Yine yeriz. Günler torbaya girmedi ya. Siz üzülmeyin, kırılmayın. Önemi yok.
Başka bir zaman telafi etmek isterim bunu.
Ne zaman istersen ben müsaitim. Siz üzülmeyin. Böyle psikopatlar var zaten. Rahat bırakmak istemeyen, etrafında kimse kalmasın, yalnız kalsın, tekrar karşıya muhtaç olsun diye uğraşan insanlar var. Boş ver, bunlara takılmayın siz. Rahat rahat uyuyun.
Çok teşekkür ederim anlayışın için. İyi geceler. Allah rahatlık versin.
Teşekkürler, size de iyi geceler.
Ne anlayışlı adamlar var. Gerçekten hiçbir şey değişmemiş. Eskiden de çok iyi biriydi. Şimdi de çok iyi biri.
Kitaplarım hangi dolaptaydı ya? Yoksa Burcu mu götürdü? Olabilir ya. Burcu nerede?
Ay Burcu'yu da ararmış.
Bugün seninle uğraşacak hiç mi hiç vaktim yok. Ben de desem mümkünse yaklaşma bile bana.
Ne diyorsun sen ya? İstediğimi yaparım. Seni ilgilendirir bu. Burası benim de okulun farkındaysan.
Okulunsa benden uzak dur. Okulda bir sürü alan var. Tamam mı? Bana bulaşma yeter ki. Ne halin varsa gör.
Kızım ya, annen de hemen sevgili yapmış duyduğuma göre.
Annemin adını sakın ağzına alma. Sakın. Seni bir daha uyarmam.
Ne yaparsın? Anarsan döver misin yoksa? Yaparsın sen, cazgırın tekisin zaten. Gücün de yeter bana zaten.
Yok ya, yapmam. Elimi senin gibi pisliklere bulaştırmıyorum ben. Gidip sonra babama dersin ki bu beni dövdü ne yaptığınızı demeden. Çünkü siz annenle ikiniz şeytanın tekisiniz.
Ya bak bak, özgüvenli sözlere bak.
Hadi çıkmıyor muyuz? Ne işin var bunda senin?
Ay manitası da geldi. Neyse ben gidiyorum. Babam gelecek zaten.
Hala babam diyor. Ama bir yerde de haklı. Onun babası oldu. Beni sadece annemi kışkırtmak için istiyor. Beni istediğinden değil ki, kovaladı sonuçta beni.
Öyle düşünme. Sinirli olmuştur. Şimdi yeni boşandılar ya. Her şey o yüzden.
Yok ya, tam olarak öyle değil.
Lütfen üzülme. Bak ben de üzülüyorum. Şey çağırayım mı? Burcu çağırayım mı?
Yok yok yok, çağırma. Zaten onunla biz de buluşacağız. O kırtasiye uğramaya için erken gitmişti.
Ama ağlama sen de hadi. Üzülme. Lütfen.
Ben biraz yalnız kalabilir miyim bugün?
Ama olmaz ki böyle.
Lütfen, buna ihtiyacım var. Yarın görüşürüz.
Peki. Ama bir şey olursa telefondan kesinlikle hemen arıyorsun beni, tamam mı?
Tabii ki ararım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Babam varken ben babasız kaldım. O babamı bekliyor ama. Ben de şimdi onu beklemek isterdim. Ama maalesef artık istesem de babamla eskisi gibi olamayız. İstesem de.
Hadi kızım gidelim.
Babacığım teşekkür ederim beni aldığın için. Seni çok seviyorum. Çok düşünceli bir babasın.
Rica ederim kızım, ne demek? Olsun.
Ama zahmet ettirdim size o kadar. Serviste geç kaldım da.
Aa, olur mu kızım, ne olacak, hadi. Bin arabaya.
Tamam babacığım. Teşekkürler babacığım. Babacığım gelmiyor musun?
Geliyorum, bekle.
Tamam babacığım, ben de seni bekliyorum. Babacığım giderken de cheesecake alalım mı?
Alırız alırız.
Zaten böyle olacağını biliyordum. Şu anda bunun için ağlamamam gerekiyor. Annem beni böyle görürse çok üzülür. Hayır. Kadının başına zaten yeteri kadar sorun var. Bir de ben böyle sorunlar çıkaramam. Ağlama kızım. Niye ağlıyorsun? Bunların olacağını zaten biliyordum ben. Zaten ağlamam saçma. Şu anda gerçekten saçma. Eve gitmeden kendimi toparlamam lazım.
Büşra, kızım.
Avukat amca, senin de burada ne işin var? Nereden buldun beni?
Yani ben okuluna gelmiştim. Ben baktım ki sanki koşuyorsun. Bir şey mi oldu, iyi misin?
Yok yok, iyiyim. Öyle koşturuyordum sadece, bir şey yok.
Seni anlıyorum. Benim de babam öyleydi. Başka kadınla gitmişti. Onun çocuğuna, oğluna daha çok babalık yapmıştı. O yüzden senin ne yaşadığını anlayabiliyorum.
Annem duymasın lütfen bu anı. Gerçekten üzülür. Kadın zaten faturalardı, yemekti, onlarla uğraşıyor. Bir de bunları duyarsa daha çok üstüne yük biner.
Sen çok anlayışlı ve özgüvenli bir kızsın. Tabii ki de söylemeyeceğim. Ama bir amcan olarak her zaman yanındayım. Merak etme. Sonrasında çok pişman olacak ama geç olacak. Senin gibi mükemmel bir kızı varken böyle yapması ne acınası. Zamanla farkına varacak.
Ama benim babasız geçirdiğim hiçbir günü bana geri veremeyecek, öyle değil mi? Veremeyecek asla hem de.
Ağlama. Ağlama. Olanı kabul etmek gerekir. O zaman daha mutlu olursun bu hayatta. Çünkü insanların anneni babanı seçemiyorsun. O yüzden insanları olduğu gibi kabul edip kendini de olduğu gibi kabul etmen lazım. Şu anda acı çekmen çok normal. Bunu kendine çok görmemen lazım.
Teşekkür ederim. Gerçekten bana bu konuşma iyi geldi.
Ben teşekkür ederim. Bu kadar anlayışlı ve iyi bir kız olduğun için, kendini geliştirebildiğin için. Çekil kızımın yanından.
Baba, uzak ol ondan. Git kızının yanına.
Ben daha bu adamla konuşmadım mı dün? Seni hiç ilgilendirmez beyefendi. Kızım o benim. Tabii ki de ilgilendirir. Çekil kızımın yanından.
Baba dediğim gibi seni ilgilendirmez. Gidelim amca.
Tamam. Sen çok süründün. Acımıştım ama sana acımayacağım artık. Sen biraz cezanı çek ki aklın başına gelsin. Kimle uğraştığını öğren. Elinden geleni ardına bırakma.
Niye öyle dediniz? Şimdi sizle uğraşacak.
Uğraşırsa uğraşsın kızım. Hiçbir şey arkadaşlık dostluktan önemli değil.
Teşekkür ederim. Konuşma için ve eve bıraktığınız için teşekkür ederim.
Aa kızım. İkide bir teşekkür etme. Hiç önemi yok.
Kızım sen mi geldin?
Evet anne. Avukat amcayla yolda karşılaştık da ben gideyim eve.
Aa, nerede karşılaştınız?
Yolda işte dediği gibi.
İyi mi durum? Yani biraz morali bozuk gibi bir şey mi oldu?
Yok canım, ne olacak? Hiçbir şey yok. Gayet zinde, gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok.
Ha, sen iyi misin?
Ben de iyiyim.
Dün için özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Sürekli özür dileyince ben rahatsız oluyorum. Lütfen özür dileme.
Tamam tamam, kusura bakma.
İyi, şimdi kusura bakma diyorsun.
Gel istersen bir şeyler yiyelim, benim arkadaş Gamze vardı ya.
Aa, sen onunla hala görüşüyor musun?
E tabii. Onlar gelecek, kızı oldu onun da.
Ya bak sen. Çok isterdim ama bir duruşmam var. Gitmem lazım. İnşallah akşam görüşelim.
Akşam mı?
Evet akşam. Akşam görüşelim. Eğer sen de müsaitsen.
Bir bakayım.
Yani dışarıda bir kahve içip konuşmak isterim seninle. Eğer sen de müsait olursan.
Tamam peki, haber ederim ben sana duruma göre.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızım. Efendim anneciğim. <clears throat> Belli etmeyeyim.
Ne yaptınız? Nasıl karşılaştınız?
Karşılaştık ya. Bürosu yakınmış herhalde anne oraya. O yüzden karşılaştık.
Ha, anladım kızım. Da tam anlayamadım. Artık Gamze teyzengil gelecek. Ben dolaptan yaptıklarımı çıkarayım. Sen de üzerini değiştir gel.
Tamam anne.
Mutlu haberi verecek misin bana? Efendim. Kesinlikle vereceğim. Atıldı. Artık açığa alındı. Avukatlık yapamayacak. Aferin. Bu iyiliğini unutmam biliyorsun. Biliyorum. Görüşürüz. <laughs> Şimdi hiçbir şeyin yok senin. Ne yapacaksın bakalım avukat bey, göreceğiz.
Ne karıştırıyorsun yine?
Seni ilgilendirmez. Bana hesap sorma. Kızımı görmek için elimden geleni yapıyorum.
Ya Tabii tabii. Ben ne yapıyorum ya? Farklı bir şey mi yapıyorum?
Ne yapıyormuşsun sen?
Ben de kızını görmen için elimden geleni yapıyorum. Neler yaptığımı, nelerle uğraştığımı sen bilemezsin.
Ne yapıyorsun mesela söylesene.
Ama neyse ya, boş ver. Zaten benim değerim bilinmez. Hem o kadın başka erkeklerle gezsin.
Of sus ya. Konuşturma beni şimdi. Akşam akşam modumu düşürme. Zaten keyfim yerine geldi yeni. Onunla görüşmez zaten bir daha bu gidişle. Adamdan uzak durur.
Konunun eski eşin mi yoksa kızın mı?
<laughs> Kızım olduğunu kaç kere söyleyeceğim.
Hadi öyle olsun.
Neyse ya. Buranın da tadı kaçtı.
Kesin eski eşi. Sen kıskanıyorsun ama ben halledeceğim hepsini. Bu zenginliği, bu parayı bırakmam. Hiç kimseye. Seninki aradı beni.
Of seninki deme ya, şurada annemgil var.
Çocuğu göndermesin öyle, morali bozulmuş, git bak falan dedi. Ben zaten onlara gideceğim dedim.
Ya evet, moralim bozuktu, ben de ne yapayım? Yalnız kalmak istedim. Ararım ben onu birazdan.
Ay tamam o zaman. Eline sağlık. Vallahi her şey mükemmel olmuş. Ay ne yaptım ki? Evde olan kadar yapabildim, kusura bakma. Saçmalama, neler yapmışsın? Öyle konuşma. Allah Allah. Hepsi harika olmuş. Bence de teyze harika olmuş.
Bence de anne, süper olmuş. Kendini bu konuda aşağıya atma lütfen.
Telefon çalıyor. Kim arıyor ki? Efendim?
Kahveyi düşündün mü?
Aa, aklımdan çıkmış. Kusura bakma, misafirlerim var.
Kim anne o?
Ay kız kim o kim? Gelemem.
Nereye anne?
Arkadaşım kızım. Kahveye söylemiştim avukat amcana da. Söz vermiştim.
Aa, anne git çabuk.
Evet bence de gitmelisin. Biz kalkacağız zaten. Benimki gelecek işten. Bence de gitmelisin.
Evet anne, ben de ders çalışacağım zaten. Sen de hazırlan git bence.
Evet hadi canım hadi. Biraz git kafanı dağıtırsın. Emin misiniz bak ya?
Eminiz eminiz, hadi anne.
Efendim? Tamam ya geliyorum. Hı hı. Yarım saate hazır olurum ben. Görüşürüz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Kız çocukların yanında ne diyorsun ya?
Bilmediğimiz bir şey söylemiyor anne.
Evet teyze, bilmediğimiz bir şeyi söylemiyor.
Ay iki burada kaldın sen de.
Kanka ister misin bu işin sonunda annem bu avukatla evlensin?
Mutlu olacaksa ben isterim şahsen. Yani kendi kararı, sonuçta kendi hayatı.
Kanka gerçekten iyi mi bu avukat bu kadar?
Ya bence göründüğü kadar iyi. Bilmiyorum yani. Kendi babama bile güvenemediğim için kimse hakkında yorum yapamıyorum. Ay dur, ben şey arayacaktım ya, unuttum sohbet edeceğim diye.
Alo, mesajıma cevap vermedim, ben de rahatsız etmeyeyim dedim. Kız kıza oturuyorsunuzdur diye.
Ha kusura bakma ya, bugün de yalnız kalmak istedim de seni ekmiş gibi oldu.
Yok yok, eğer iyi geldiyse aklım sende kaldı.
Zaten Full HD yayın almışsın Burcu'dan, haberim var. Her şeyden haberim var yani, o yüzden çok da şey yapma.
E tabi var yani tabi. <laughs> Ama haber almasam peşinden gelirdim, o daha ayıp olurdu.
Aynen öyle olurdu. Doğrusunu yapmışsın aslında.
Peki sen iyi misin?
Şu anda süperim, iyiyim, hiçbir sorun yok. İlerleyen saatte de tekrar ararım. Biz Gamze ile biraz bulaşıkları falan toplayacağız.
Tamam tamam, görüşürüz. İyiysen sorun yok.
İyiyim iyiyim, merak etme sen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay bu da nasıl merak ediyor, nasıl merak ediyor.
Of kanka ya, sus ya.
Seninki deyince alınıyorsun sonra.
Ay babam arıyor.
Aç.
Yok ya, açmayacağım. Gece gece moralim bozacak.
Aç kanka ya. Sonra annenin günü zehir oluyor. Aç bence.
Peki. Efendim baba.
Ne oldu? Avukat amcan işsiz mi kaldı?
Ne diyorsun baba?
Avukat amcan diyorum. İşsiz mi kaldı?
Baba sakın böyle bir şey yaptım deme.
Tüh! Artık avukat da olamayacak. Aile olaylarına karışamayacak. Ne üzücü değil mi senin avukat amcan için?
Baba eğer böyle bir şey yaptıysan bir daha asla ve asla beni göremezsin.
O adamı annenin hayatında istemiyorum.
Annemin ne alakası?
Yani senin hayatında demek istedim. İstemiyorum. Bir daha avukatlık yapmayacak kadar rezil ettim onu.
Baba bunu yapamazsın. Evet arkadaşlar, Büşra Deniz kanalındaki vlog videosuna hemen gidiyoruz aşkım. Koşun. Gece 12'de sizin için vlog çektim arkadaşlar. <laughs> Neden olmasın? <laughs> Hemen gidelim.